Biçim konuşuyorsun ya?
Sen de sus Beyza. Sen de biliyordun ama sustun. Dilsiz şeytansın sen. Sus Beyza, ağzını bile açma.
Gelin dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Ne yazık ki gerçekler bir kez daha ortaya çıkmadı. Hançer Cihan'a kavuşmaya bu kadar yaklaşmışken test sonucu ile birlikte hüsrana uğramıştır. Bundan sonra Cihan'ı tamamen kaybettiğini düşünen Hançer evden ayrılmak isteyecek. Mukadder Beyza'yı bu zor durumdan kurtararak evladına yapabileceği en büyük kötülüğü yapmış oldu. Bu da Mukadder'in sonunu getirecektir. Cihan gerçekleri öğrendiğinde annesini asla affetmeyecek. Gerçeklerin ortaya çıkmaması dizinin tadını kaçırdığını düşündürtse de öyle olmayacak. Heyecan dolu sahneler sizlerle birlikte olacaktır. Sıla'nın Mukadder ile ilgili öğrendiği gerçek en kısa zamanda gün yüzüne çıkacak. Gelin dizimize destek olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.